Günaydın. Yeni bir hafta. Ben çok geç kaldım. Acil hastaneye gitmem gerekiyor yani. Uyu nasıl uyuyakaldım bilmiyorum. Tekrar giriyormuş falan.
Telefondan çıkarsın.
Hmm.
Açarsın zaten.
Ha, evet evet. Bir şey söyleyeyim mi? Zaten o kadar fazla vaktimiz var ki onu yazmak için. iki bin yüz on dört.
on dört, iki bin yüz on dört. Şimdi.
yirmi birinci katta yatıyor bu.
Ense sertliği, döküntü, ateş yok.
Kaç hasta yatıyor dediler bugün?
on altı.
Vizit birde biter dediler bu arada, duydun mu?
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim. Günaydın. Hastanedeyim. Hasta izlemlerine giriyorum. Doğru düzgün bir videoya açılış yapamadım. O yüzden burada gelip size selam vereyim dedim. Çok da sesli konuşamıyorum çünkü dışarıda hasta yakınları ve bir sürü olay var. O yüzden burada böyle sessizce hemen kombinimi gösteriyorum. Gerçi her gün aynı kombini yapıyorum <laughs> hastaneye gelirken ama. Mavi scrubslarımı giydim. Üstüne bunu, ayakkabılar. Şimdi ben kalan işleri halletmeye geçiyorum. Yeni hasta yatmış. Anamnezimi almaya gidiyorum. Yeni yatan hastadan anamnez aldım. Şu maskeyi de çöpe atayım. Onu bilgisayara gireceğim. Ve inanamayacaksınız ama vizit üç saat sürdü. üç saat. Hemen şunu yapıp yemeğe inmek istiyorum çünkü çok acıktım. Saat bir oldu. Hala hiçbir şey yemedim. Neyse şunu gireyim. Sonra yemeğe ineyim artık. Eve geldim ve Temu kargom gelmiş. Bir haftanın sonunda, aynen bir hafta sürdü. Bir haftada geldi. Bu arada Temu kapatılıyor falan demişlerdi ama gayet de geliyor yani. Bence sipariş verebilirsiniz. Hatta ben bir tane daha vermeyi planlıyorum. Bunu bir açalım bakalım ne çıkacak içinden ona göre. Ee, bu arada bunun açılışını Instagram'da yapmak istiyorum. Instagram'ı Reel olarak çekeceğim. Ee, beni Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Temu siparişimi açtım. Videosunu da çektim. Instagram'a editleyip yükleyeceğim. Size de böyle kısaca göstereyim istiyorum. Şu gece lambalarından aldım. Böyle tavana veya duvara yansıtıyorsunuz ve böyle kuzey ışıklarını andıran bir görüntü ortaya çıkıyor. Bakalım deneyeceğiz bunu. Şöyle bir makyaj çantası aldım. Şöyle bayağı bölmeli. Tripodumu kaybetmiştim. O yüzden böyle yeni bir tripod aldım. Bu da bayağı kaliteli geldi. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bu arada bunların hepsi bir haftada geldi.
Şu tokalardan sipariş verdim, yirmi tane. Bunları böyle Türkiye'de bulmak çok zor nedense, böyle büyük, uzun. Böyle e, valiz içi organizerlerden sipariş ettim. İçinde boy boy böyle altı tane var. Bunlar da bayağı güzel. Benim bu siparişte en en çok beğendiğim ve en kaliteli gelen şey bu Dyson seyahat kutusu. Dyson'ın kendi kutusunu taşımak çok zor oluyor. E, zaten taşımıyorum da yani. İçinde bir sürü şey olduğu için onların hepsine ihtiyacım olmuyor ama bu böyle Dyson'ın kendisini koyarım. Birkaç böyle aparatı da buraya koyarım. Gerçekten hem içi yumuşacık hem de dışı da böyle çok aşırı kaliteli geldi. Buna da bayıldım. En son birlikte Temu kargoma bakmıştık. Sonrasında ben bir yemek yedim, biraz dinlendim derken akşam oldu ve ne saati biliyor musunuz? Türk kahvesi saati. Bak günün en sevdiğim saati gerçekten. Bugün bir tane içtim. Ama bir tane daha içeceğim. Çünkü bir tık uykum geldi ve erken uyumak istemiyorum. Çünkü uyku düzenim bozuluyor. Sonra uyuyakalıyorum, hastaneye geç kalıyorum falan. Farklı bir hikaye. Bir de benim en sevdiğim şey, e, mesela ben bir video izliyorum. İşte videodaki kişi kahve yapıyor, içiyor ya da diyor ki işte kahve saati. Tam şu an benim yaptığım gibi işte. Kalkarım ve direkt kahve yaparım. Bu benim için zaten yeterli bir bahanedir kahve içmek için. E, artık benim yani kafeinsiz kahveye falan geçmem gerekiyor. Çünkü Türk kahvesi dışında işte filtre kahve falan da içiyorum gün içerisinde. Bugün çok içmedim. Ama genelde bu şekilde oluyor. Yani sabah kalktığımda direkt kahve içiyorum. Aslında çok da sağlıklı bir şey değil ama vücudum artık buna çok alıştı yani. Yapabilecek bir şey yok. Sizin de canınız biraz kahve çektiyse siz de yapın, beraber içelim. Bunu ben de söylemiş olayım. Çünkü nedense böyle video çekerken sizin de aynı anda kahve yapıyorsunuz ve hani beraber içiyoruz düşüncesi beni çok mutlu ediyor. Kahve köşeme hoş geldiniz. Şimdi Türk kahvesi fincanında yapayım. Ben normalde bu double olan fincanlarda içiyorum ama çok da abartmamak lazım. Ee, küçük bir tane içeyim ki çok da uykumu kaçırmasın. Çok tatlı. Buzdolabının sesini çok duyuyor musunuz? Beni şu an bir tık rahatsız ediyor ama yarın gelecekler ve umarım artık yarın hallolur. Yani <laughs> artık böyle eve market alışverişi yapmak istiyorum. Hani yiyecek bir şeyler almak istiyorum. Bilerek almıyorum tabii ki dolap çalışmadığı için. Ve hani artık dışarıdan da yemek söylemek istemiyorum. Şöyle. Böyle bir fincana şu kadar falan koyuyorum. Şöyle çok hafif karıştıralım. Normalde e, double yaptığımda hiç karıştırmıyorum ama nedense bu sefer böyle çok dağılmadı kahve içinde. O yüzden karıştırma ihtiyacı hissettim. Evet, kahve olurken biraz böyle sohbet edelim. Pediatrinin gerçekten benim için bir bölüm olmadığını anladım ya. Özellikle internetteki pediatride dördüncü sınıfta da bir tık anlamıştım ama pediatri ve dahiliye sanırım bana uygun bölümler değil. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız tıp fakültesi dönem altıyım. TUS'a girmedim henüz. O yüzden branşıma daha karar vermedim. Ama E, kafamda birkaç bir şeyler düşünüyorum. Sürekli karar değiştiriyorum. Diyorum ki ah, tamam tam bu. Sonra diyorum ki yok ya bu değil. Benim istediğim aslında bu falan oluyorum. Çünkü düşününce hayatım boyunca sonuçta aynı mesleği yapacağım. O yüzden böyle bana uygun bir şey seçmem gerekiyor ve seveceğim bir şey seçmem gerekiyor. Ama hala hangisi tam olarak benlik bunu anlayamadım. Kahve oldu. Alalım hemen. Evet, şöyle. Birazcık burada böyle tıp fakültesi hayatımdan da bahsetmek istiyorum. Çünkü biliyorum ki böyle birçoğunuz e, bu konularla ilgileniyorsunuz. Ben beşinci sınıftayken deli gibi genel cerrahi istiyordum. Bu arada çok da büyük konuşmayayım. <laughs> Her an her şey olabilir yani bir gün genel cerrah olarak da karşınıza çıkabilirim ama çok fazla genel cerrahi istiyordum. Hocalarla ameliyata giriyordum. Ameliyatları böyle uzaktan izliyordum. İşte ne yapıyorlar? E, T U S kitaplarını açıp genel cerrahi okuyordum falan. Bu konuyla gerçekten çok ilgileniyordum. Bu bölümle yani. Çevremdeki insanlarla konuştum. Bu bölümde asistanlık yapanlarla birçok fikir edindim yani. Olayın gerçekliğini görmem açısından bana yardımcı oldular. Bir süre sonra kendime şu soruyu sordum. Bilge, beş yıl sonra veya on yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Kendini bu mesleği yaparak hayal edebiliyor musun? Ee, ya da bu meslekteki hedeflerin neler? Her gün sabah kalkıp bunun için işe gideceğini düşün dedim kendi kendime. Gideceksin ve bunları bunları yapacaksın. Sonra geri döneceksin. İşte ameliyatlar olacak, gece nöbetçi olacaksın. Şöyle böyle kendime bunları düşündürttüm açıkçası. Bence bu etkili bir metot bu arada. Bir hayaliniz varsa veya hani bir meslek hayali olabilir ya da herhangi bir hayal. Bu gerçekten işe yarıyor bence. En azından böyle kendinizi o şekilde hayal edince gerçekten onu yap, yapmak istemediğinizi az çok da olsa şey yapabiliyorsunuz gibi geliyor bana. Sonra ben bunu istemediğimi fark ettim. O yüzden diğer branşlara kaydım biraz daha. İşte daha minör cerrahiler, daha benim ilgimi çeken bölümler. Bu tarz şeylere kaydım. Hala genel cerrahi çok seviyorum bu arada. Hala ilgimi de çekiyor. Ama birazcık daha gerçekçi düşünmeye başladım açıkçası. Yani bu konudaki düşüncelerim de birazcık böyle evrildi. Dediğim gibi hala kafamda net bir bölüm yok. Hala tecrübe ediyorum. İnternlükte birazcık daha görmeye çalışıyorum. Hangi bölüm daha çok seviyorum, neler bana uygun, neler değil. Dediğim gibi bu şekilde. Bu arada benim televizyonum bozulmuştu. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bunu yarın tamir etmeye gelecekler. Aslında televizyonum bozuk değil. Çalışıyor ama şu e, adaptörünün ömrü bitmiş sanırım. O yüzden böyle bunun yenisini sipariş ettiler. Bunun yenisi geliyor. Yarın deneyeceğiz bakalım. İnşallah olur. Bakalım. Evet, saat bayağı geç oldu. Yatışa geçeceğim birazdan. Uyumam lazım. Bu sabah gibi geç kalmak istemiyorum. Ojelerimi gösteriyorum. Bu arada şu ikisi bozuldu. Tekrar sürmeyeceğim. Şu an üşendim çünkü ve çok uykum geldi. Şöyle.
Ben bu görüntüyü çok seviyorum. Bence böyle çok temiz bir görüntü. Önce şimdi kullandığım üç tane oje var, tamam mı? Birincisi şu. Kalio'nun bu tırnak sertleştirici ve koruyucu ojesi. Bence bu gerçekten işe yarıyor. Ben böyle çok abartıldığını düşünüyordum ama kendim alıp kullandıktan sonra gerçekten memnun kaldım. İlk önce bunu sürüyorum. Sonra Pastel'in bu elli dört numaralı pembe gözükmesine bakmayın. Jel tırnak gibi bir görüntü var ya. Öyle bence bu. Şu ikisini sürdükten sonra en üstüne de bu Flormar'ın jel top coat'u. Ben bundan bakın hiç abartmıyorum. otuz belki de daha fazla bitirmişimdir. E, kaç yıldır şunu kullanıyorum bilmiyorum ama gerçekten çok güzel. Sıfır yastık izi. Golden Rose'unkini de denedim. Full yastık izi. Bak full. Bende hiç işe yaramadı o ve bu arada onu hani TikTok'tan falan görüp almıştım. İşte bu çok iyi falan. Değil. Ya şunu bir kere deneyin, ne demek istediğimi <laughs> anlayacaksınız. Bence bu e, top coatlar arasında en iyi ve en çok böyle jel tırnak görüntüsü veren. Genellikle kırmızı oje sürmeyi çok seviyorum ama bahar ayları geldikçe böyle bir açık renkli, daha temiz görüntülü e, ojeler ilgimi çekiyor diyebilirim. Ben artık yatışa geçiyorum. Bu videoda ve bundan sonraki videolarda yapacağımız gibi bir önceki videonun yorumlarını bıraktığınız sorulardan birini seçiyorum ve cevaplıyorum. Artık bu bir ritüel haline geliyor. <laughs> O yüzden bu videonun altına da sorularınızı bırakmayı unutmayın. Bir önceki videonun yorumlarını açtım ve buradan bir soru seçtim. Asel demiş ki başarılarının devamını dilerim ablam. Ben de senin gibi doktor olmak istiyorum. Bu sene sınava gireceğim ve kazanacağım büyük ihtimalle. Alanını ve yaşını söyler misin demiş. Öncelikle umarım çok başarılı olursun ve umarım hayallerini gerçekleştirirsin. Alanım henüz yok. E, TUS'a girdikten sonra belli olacak ve TUS'ta seçeceğim. E, yaşım da doksan dokuzluyum, yani yirmi beş yaşındayım. Bu arada ben şu konuyla alakalı çok fazla soru alıyorum. Bunun için ayrı bambaşka bir video çekmem gerekir. Çünkü çok uzun ve detaylı bir konu aslında. Liseyi neden yurt dışında okudun, liseyi nerede okudun gibi sorular. Şöyle, ben liseyi Kanada'da, Toronto'da okudum. Aslında üniversite hayatıma da orada devam edecektim. Fakat tıp fakültesi istediğim için e, orada vatandaş olmadığınız sürece bir tıp fakültesine girmek gerçekten çok zor. Yani o ülke kendi vatandaşlarına öncelik gösteriyor. Kısa bir şekilde böyle açıklayabilirim. O yüzden de Türkiye'ye geldim. Vatandaş olmak için de bu arada hani dört beş yıl hiçbir şekilde ülkeden çıkmamanız gerekiyor. İşte pasaportunuzu veriyorsunuz falan. Benim de o süreçte yaşım çok küçük olduğu için e, illa ki hani ailemin yanına e, git gel yapmak istedim. Ailem de aynı şekilde. Çünkü küçüktüm. <laughs> E, bu şekilde yani bunu da böyle kısa bir şekilde açıklamış olayım. Çünkü bunu çok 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 <laughs> soruyorsunuz. Bugünün sorusunu da cevaplamış olduk. Mutlaka bu videonun altına da sorularınızı bırakmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.